Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Dota seçim ekranı ve roller. Az da olsa düzenli oynamaya başlayınca dereceli girmek zorunda kaldım. Bazı oyuncuların durumu içler acısı ve şöyle söyleyeyim, sadece bu seçim ekranında bu rol bilgilerini bilmemek bazen bir maçı başlarken kaybetmeye de sebep olabiliyor. Öyle de önemli. Öncelikle bazı tabirleri işte İngilizce kullanacağım. Çünkü Türk sunucusunda oynamıyoruz. Sonuçta bir sürü oyuncuyla karşılaşacaksınız. Bunlar hani genel kabul görmüş terimler olduğu için İngilizce gideceğim. Herkesle anlaşabilirsiniz diye. Seçerken tek tek rollere geçmeden önce burada kazandıran olaylardan bir tanesi şudur. Birbirinin counter derler. Yani orta koridoru ya da taşıyıcısı, carry'si. Özellikle onların tam zıttını seçerek avantaj sağlamak vardır. 2. Bizim bir hasar yapımız var. Atıyorum işte bir carry'ler genelde eşyalarıyla vurdukları için hasarlarının çoğunu. Onlar fiziksel vururken orta koridor ve diğerleri ya da üçüncü pozisyon büyü hasarı vurarak bunu dengelemeye çalışırlar diğerleri. Buna da dikkat edilebilir. İki de şöyle bir ufak detaya da dikkat edebilirsiniz. Atıyorum buradan iki tane karakter gelir. İkisi de menzillidir. Siz çok yakın ve düşük mesafeli karakterler seçerseniz sizi çok rahat rahatsız edebilirler. Koridorda sizi geride bırakabilirler. Ayrıyeten bu oyunun benzeri LoL vardır. Oradaki sistem gibi değil. Üst tarafın ormanı, büyük orman neredeyse taşıyıcısı, carry'si oraya gider. Offlane yani tankı güvenli koridorda aşağı gider. Buranın ormanı, büyük ormanı burada olduğu için buranın carry'si buraya gider. Tankları da buraya gider. Dota'nın bir ayrı konusu da çok daha esnektir. Midi menzilli de olabilir, menzilsiz de olabilir. Yeri gelir fiziksel hasar da vurabilir, yeri gelir büyü hasar da vurabilir. Burası da carry'si yakın vuran kahraman da olabilir, menzilli de olabilir. Atıyorum işte dördüncü pozisyonu ormanda da takılabilir. Sağ sola çok da gidebilir. Burada biraz sabit de kalabilir. Ama ben genelde kafada şekillensin diye özellikle olması gerekenleri söyleyerek yardımcı olmaya çalışacağım. Şurada zaten sıraladım. Buradaki sıralama şöyle belirleniyor. Bir seçim ekranında ilk seçilecekler. İki de altına ihtiyaç duyma oranı. Nasıl derler? Farm denilen işte minyonları kim kesecek? Altına kim daha çok ihtiyacı var? Asistler, killer ya da orman farmı önce kimde olmalı? Ona göre sıraladım. Şimdi yavaştan 5'ten 1'e doğru başlıyorum. Bir ağır destek, hard support. Bize yakın olan taraftan anlatayım. Carry ile birlikte, taşıyıcı ile birlikte giderler. Bebek bakıcısı olarak tabir edilir. Önce carry'nin bebek bakıcılığını yapar. Koridor safhasından çıktığında da takımın bebek bakıcılığını yapar. Olabildiği kadar görüşünü kazanmaya çalışır. Gözleri diker, ward denilen. Dust'ları Smoke'ları, takımı görünmez yapan ya da rakibin görünmezlerini ortaya çıkartan eşyaları taşırlar. Onu da paylaşabilirler duruma göre. Ama genelde bunlar ondadır. Takımın işte can, mekanizm gibi can veren, mana veren botları genelde bu ağır desteklerde bulunur. Eşya olarak da rakibi bozabilen eşyalar peşinde koşarlar. Mesela şöyle örnek göstereyim. Disruptor, Crystal Maiden, işte Shadow Shaman gibi bunlar örnek gösterilebilir. Eşyaları da işte şu gözler, Eul, rakibi bozan, Solar Crest, Glimmer Cape. Geldik desteğe. Hafif destek ya da destek diyelim. Offlane'e yani tankı desteğe gider. Ama bu biraz esnek bir karakterdir. Buraya da gelebilir. Ormanda da hafif takılabilir. Sağa sola yardıma da gidebilir. O da tabii ki de görüş alanı, göz dikme. Bu dust smoke olarak da çeşitli konularda yardım edebilir. Ama bunun kadar ağır destekler kadar sabit değildir. Böyle bakıcılık yapmak zorunda değildir. Sağa sola baskınlara da gidebilir. Mesela fikir sahibi olmak için Nature vardır. Sağa sola ışınlanabilir, baskınlara gidebilir. Yavaş yavaş farklı rollere bürünebilir. İşte ittirme gibi. Atıyorum Zeus gibi hasarı arttırabilen yapısı da olabilir. Deneyimlerime göre en çok yanılan, en çok atlanılan pozisyona geldik. 3. Offlane tank pozisyonu. Tank olmak zorunda değildir ama genelde tank ona kalır. Özellikle pek bilmeyen diyelim oyuncular burada bir tane destek vardır. Ben de buranın carry'siyim zannediyor. Değil. Şöyle bir durum oluşuyor. Özellikle ilerleyen seviyelerinde tankı, CC'si eksik kalıyor. Takımlar bir araya geldiğinde, takım çatışmaları olduğunda ne bir duvar, ne bir dayanıklılığı olan, kaçma mekanizması olan, bir tanklı olan, bir CC'si olan bir kahramanı olmuyor. Herkes geride kalmış oluyor. Kırılgan, o da geride kaçıp bekleyen bir karakter olunca sadece karşı takımın saldırması bekleniliyor. Önde bir çatışma başlatabilen, önde durabilen hiç kimsesi kalmıyor takım. İstisna olabilir, onu da rehberin sonunda anlatacağım. Bu üçüncü pozisyonu da şöyle anlatayım. En çok göze çarpan işte Centaur'dur, Axe'dır, örnek vereyim. Bunların da genelde en çok ihtiyaç duyduğu eşyalar zırhlardır. Mesela çokça Blade Mail kullanırlar, Lotus kullanabilirler. İşte Vanguard gibi eşyaları vardır. Uçma kaçma mekaniği yoksa Dagger alırlar. Blink Dagger. Bir de zaten 2250 altın istiyormuş. Böyle de bir altına ihtiyacı var. O seviyeleri de anlatmak istemiyorum da destekler de kesinlikle ne altta ne üstte kesinlikle ben işte yok dördüncü pozisyonum azıcık farma sulanayım falan dememesi lazım. Bu arada pozisyonlarda kaçırmışken en büyük yapılan hatalardan bir tanesi desteklerin 5 ve 4'ün seçim ekranında beklemesi. 1'e 2'ye kendinden önce kahraman seçtirmek zorunda bırakması.
Siz böyle kritik kahramanları seçtirirsiniz, pozisyonları seçtirirsiniz. Diğer takıma rahat rahat tam tersini, counter'ını seçme imkanı verirsiniz. Bu da kaybetmenize sebep olabilir eğer destekseniz. 2'ye geldik. Carry'ler genelde, daha önce de söylemiştim, hasarı fiziksel vurdukları için bunlar genelde büyücü gitmeye yakındırlar. Buranın en önemli özelliği zaten pozisyonu ortada olduğu için üste ve alta baskın yapması genelde beklenir. Baskın yapan da burayı boş bıraktığı için burayı bıraktılar diye SS verdi derler. Ya da neden SS vermedin derler. Karşınızdaki rakip gitmişse burası boş diye takım arkadaşlarınızı uyarmanız lazım. Basit bir tüyo vereyim. Sizin kuleniz diyelim ki burada. Karşı taraf yüklendiyse baskına gitmeyi tavsiye ederim. Yani sizin takımınız adamların kulesinin dibindeyken baskına gitmeyin. O baskın genel anlamda pek de verimli olmayacaktır. Biraz yükü de ağır bir roldür. Hani ezme ezilme derler ya. Burada eğer çok aşırı bir şekilde ağır kaybederseniz ya da ağır bir şekilde kazanırsanız siz burada tek olduğunuz için en yüksek seviyeler zaten sizdedir. Yani şuralar 5. seviyedeyken siz 7-8 bile olabilirsiniz ağır ezerseniz. Ve buraya gittiğinizde o seviye farkı, level farkı çok ağır hissedilir. İşini bilen bir oyuncu kazanıp kaybetmişse çok fark eder. Bazen bu ağır ezme ezilme durumları yüzünden maçlar kazanılıp kaybedilebiliyor. Geldik birinci pozisyona, carry'e. Bu neden farm'a çok muhtaçtır? Carry yani eşya taşıyan, düz vuruşuyla esasında çok büyük hasarlar çıkarmaya başlıyor. O yüzden farmı, kill'i onda kalsa, asistler durmadan para nereden geliyorsa ormanın farmı onları bırakılsa iyi olur. Para demek eşya demektir. Eşya demek de carry demektir. Oyun sonunda bile ittirip geri gelme, olabildiği kadar altın kazanma. Ondan sonra da bu altını eşyaya çevirip takımı kazandırmaya uğraşır. Daha önce de söylemiştim. Dota esnek bir oyun. Mesela bazı maçlarda Panda Mid zaten artık evrensel diyor. STR, Agility, Intelligence yani zeka, güç, çeviklik gibi özellikler değil de her yere gidebilen esnek kahramanlar var. Mesela Magnus ortada midde oynayabilir. Atıyorum şu Lycan 3. koridorda koridorları ittirmek için, rakibi bu şekilde zorlamak için kullanılabilir. Ama şöyle söyleyeyim, sizin takımınız yoksa, anlaştığınız, uyumlu ya da takım kollayarak seçmiyorsanız bu tarz şeyler faydadan çok zarar sağlayabilir. Sizin iyi bilen arkadaşlarınız varsa, uyumlu bir takımınız varsa ona göre taktik kurarsınız, buna göre oynarsınız. Rehberin başında da söylediğim gibi oyunun başında sadece kazanıp kaybetmeye sebep olabilen bir konu. Umarım bu konuda faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.